Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brainrot eğitimi oynayacağız. Şu anda elimizde bir tane box eldiven gibi bir şey ve şöyle çok tatlı tung tung sahur var. Neyse gelin başlayalım. Hızları toplayalım. Şu sesi kısalım. Tamam. Bir yüz yapalım, bir kere girelim. Arkadaşlar artık facecam açmayacağım. Çünkü facecam açtım, elim full kameranın, kameraya gidiyordu ve o yüzden de hep parmağımı görüyordunuz gibi bir şey. O yüzden facecam açmadan artık böyle duracağım. Aa, hediyemiz geldi. Of, yüzüz ne? Gelin bir deneyelim. Koş, koş tung tung. Tung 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 sahur. Ne? Dur. Hı. Hızlan hızlan hızlan. Ah, biraz hızlandık şükür. Koş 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 koş. İlk kupamızı alabilir miyiz? Bakın arkadaşlar, üçüncüyüm. Of, uy. Selamünaleyküm. Neyse. Neyse. Bir kupamızı aldık en azından, öyle bakalım. bir nokta bir kupa ne ya? üç yüz güç olalım. Hoppa, on tane olduk hemen. Koş koş koş. Açalım pedimizi. Ne veriyorsun? Ne ya? Hoppa, oy iyi veriyor. Kanka. Adamlar dokuz Robux'a on iki x veriyor. Hadi bakalım. Aa, Brainrot'larda bakalım neler var. Tung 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 sahur bizdeki. Aa, Dip Tropi. Turmelo, Turlicina, ta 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 sahur. Bananita, Dolphinita var. Burgerlini, Lolino, Turbo Frutto, Talpa di Ferro. O, o cappuccino assassino. Lilla Bombardino Crocodilo, Bombombini Cusinimiz de var. Çark çeviremiyoruz. Aa, hediye hediye hediye. Oho, beş yüz hız ne? Aldık.
Orası için kaç istiyor biliyor musun? iki bin olalım, oraya da geçelim. Ondan sonra yeni yarışa gireceğiz. Ay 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 ay. Vay vay vay, Dil ablam hoş geldin. Nasılsınız genel? Ya sence ne var yok ablayı ne yaptın? Ucuza vermişim. Kanka kırk dakika oynamam İmkansız yani, bu oyunda kırk dakika geçmez. on beş dakika oynarız ama ya, değil mi? Aynen öyle, on beş dakika oynayıp otuz dokuza alırız. Diyeceğim de on beş dakika otuz dokuz hiçbir işimize yaramaz yüksek ihtimal. Ay yeni yarış başlayacak. Koş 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 koş. Otur oraya. Yani bir sanki birinciyim, birinciyim. Koş koş. <laughs> Birinciliği kaptırma. Kaptırmayacağım. Birinciliğimi verme. Arkadaşlar artık burada ben karar verdim. Çok şey çekmeyeceğim, videoları çok uzun çekmeyeceğim yani. En fazla yirmi iki dakika ya da böyle oyunları birleştirirsem bir saat. Ama yani birkaç oyunu da birleştireceğim orada, o yüzden. Tralaleros, tralalas, orkodilo. Ya hayır, birinciliğimi kaptırdım. Zıpla zıpla. Koş koş yetişeceğiz. Bak izle, zıplaya zıplaya adama yetişeceğiz. Sözde. Tamam şöyle bir çıkalım. Koş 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 koş. Arkadaşlar burada kanala abone olmayı unutmayın. Evet atabiliyoruz. Atmayacağım. Auto train. Koş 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 koş. Sende bu kadar güç var mı ya? <laughs> Abi adamlar baksana nerede çalışıyor. Burbaloni loli lolisi var mesela adamın. Kaç kupa istiyor? altı yüz k. <laughs> Ta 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 sahu. Ha, buralardan en mantıklısı.
Tip trop Tromelo Trollicino, Burbaloni, Globo Fruttorello, Shivina Bombardino ve Lilillarilla, Bombardino Crocodilo ve Bombardino Crocodilo. Çünkü öbürlerinde böyle sırtına oturuyorsun ama öbürleri yatay durduğu için üstüne biniyorsun. Biniyorsun. Mesela gösterelim Burbalino'yu. Yoksa olmadı ama. Üstüne oturmuş keyif yapıyor. Hoppa. Shop'umuzda ne var? Bas. Ben fazla kasacağız. Siwi. Siwi. Koş koş koş. Biraz daha hızlan kaplumbağa velet. Milyon mu istiyor, ben mi yanlış görüyorum? Altı milyon mu? Ee, ee, altı milyon. Ben beş bin olayım da bir yarışa katılayım. beş bin nokta dört oldum bak, dördü fazla. Gel buraya. Oha. Öyle bu atılmıyor. Koş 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 koş, hızlan hızlan hızlan. yirmi kupamızı aldık beleş. seksen kupa, seksen kupa daha kasıp Trippi Troppi alacağım. Arkadaşlar bazılarınız karıştırabilir. Trippi Troppi, öbürü Trippi Troppi, Tropa Tripa. Ona göre. Ona göre. Bak iki anda çat diye geldik. Baba birinci. Baba bir. Koş. Koş. Koş ayı. Ben seni yarışta geçerim. Var mısın la iddiasına? İddiasına var mısın beta? Gel gel. Bye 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 bye. <laughs> Bu kadar kolay işte. Hadi yallah. <laughs> Adam iki saniyede kayboldu. Nerede ya? Bir tane ezik vardı en son. Geliyor geliyor. Ben de öyleydim bir dokuz dakika önce.
Arkadaşlar benim öbür YouTuber'lardan farkım şey. Şimdi öbür YouTuber'lar mesela bir saat oynuyorsa size yirmi yedi dakika olarak keserek keserek koyuyor. Ben ise arkadaşlar kendim ne kadar oynuyorsam direkt onu öyle koyuyorum. Adam bak azimle üçüncü şeye geldi. Tam oha dörde falan gelecek. Ama ben şu anda milyon leaderboard'da milyon yazıyor. Ben on ben on iki binim, adam dokuz bin. Ay. Push. Benden bir on beklenir mi dedim, alın size on. Ay gelemeyecek ya. Koş ama biraz koş ya. Testo Taylan koşmuyor bu Testo Taylan. Arkadaşlar şunu bilin, Testo Taylan Taylanlı. Şaka. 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 Komik bir şaka. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada ben bunu her video söylemiyorum ama söylüyorum genellikle. Şey, elli abone olayım, aranızdan bir kişiye hediye vereceğim. Come on man. Come on ya arkadaşlar. Come. Come on man. Come on. Come on. Come on. Ne kadar komiksin ya. Koş koş koş. Tung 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 tung. Arkadaşlar az kaldı. Ucunda, ucunda geliyor gelmekte olan da Uçalım. Hayır, takmayacağım. Atarım çünkü bütün emeklerim boşa gider. Gelişemem. Keşke şey olsa ya böyle mesela on rebirth yapıyorsun, atıyorum on bin güç götürücü çat yapıştıracağım on, on bin gücün olduğunda on tane rebirth'in olacak. Keşke öyle olsaydı. Tekle tekle yapıyorsun ya. Ama bir kere kaçırdın adamın bir yapısı gelmiyor. Uç, uçacağız. Kaçacağız. Ben buraya binebiliyorum. Ha. Koş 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 dur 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 dur. Koş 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 koş. Tip trop tip trop tip. Oha. Abi ben Suriye, sen gelme Suriye. Yeah. Oralet. Çocuğuna gittim oraleti muzla. Muzla karpuzu. Yanında çok iyi de fıstık muzlu. Türk gitti bana şoşlu. Pepe dedi kızın ismi şu. Köpeğim oldun artık gel bana küçük küçük. Oralet muzlu. Yeah, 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 yeah. Hadi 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 hadi. Vili vili vili. Arkadaşlar orada yeni şeyim nasıl, kendi fotoğrafımı koydum. Çok güzel gözükmüyor mu? Of of of. Değil mi? Eski fotoğrafımı koydum. Ama beş bile geldi. Ben de dört yedi bitirdi. Bir de bitti bitirdi. Arkadaşlar şimdi babayı izleyin nasıl on yapacak. Uçacağız. Kaçacağız. Bili bili bili. Uçacağız o kaçacağız. Bili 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 bili. Adam sekiz yüz bin mi seksen bin mi ne yaptı? Baba da on bin. Fark var seninle benim aramda kocaman bir fark var. Ne kötü arasında fark var. Yani aslında doing. Fark var seninle benim aramda. Arkadaşlar bilgisayarım gel gelsin, Valorant videosu çekeceğim. Fark var senin benim aramda kocaman bir fark var. Oo. Oo, ne oluyor la?
What is that brother? Ne? Ne? Kanka buraya geçiriyormuş ya. Ne yapıyor ya bu yanında? Ya kanka çok garip gidiyor bu sistem ya. Kalla. Palla palla palla. Yeah. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Geronimo.